Bugün sizlerle birlikte Astral Tapınağa gidiyoruz. Evet, farklı bir farklı. Mustafa Nix 2 veya Mustafa Nix'e abone olmayı da unutmayın. Mustafa Nix Kesidi de abone olmayı unutmayın. Gerçi ayrı. Ben bırak şimdi nereye gideceğim? Bırak bırak. Aç aç. Gidiyorum. Reklam çıktı ya. Ben şuraya gidelim. Gerçi bunu yapmıştım. Neyse ki canımız hala gördüğünüz gibi full şurada. Tamam, şimdi gidelim. Hayır, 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 hayır. Hayır. Uf. Yes be. Aa! Hayır, kaçın. Hayır, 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 hayır. En kolay işi bile beceremedim. Hadi, ay, hayır. Tuh. Şuradaki canı Allah'ım böyle gidiyor. Hayır, hayır, hayır. Çok zevkli. Hayır, oh. Oh be. Hayır. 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 Çok şükür geçtim. Ay, buradan. Bismillah. Abi şuradaki yazılar ne ya? Ben anlamadım oradaki yazılara. Acaba bu... Ha.
Ay, oyun durdurma. Abi bir canım var ya, çok riskli. Açtım. Ben orayı açmamışım. Abi hayır. Zangır zungur yapacağım da azıcık yapamadım. İyi o zaman. Şöyle zangır. Ben burayı nefret ettim. Tamam, böyle yaptık mı? İyi. Aa! Ya bak bak bak. Ay. Videoyu durdurmak istiyorum o zaman. Hayır. Ondan sonra ne yapacağım? Sakın ne korktum ya. Zaten ya abi yemin ediyorum ya. Oh be, sonunda. Tamam. Şimdi geçelim. Şimdi canım full, güzel o zaman. Ben ne bekliyorum? Hayır, dur dur dur. Tamam, açtım gördüm. Şuradan gitsek, şuradan gitsek. Şuradan gidelim. Yes. Gel çocuk diye bir kanal var. Şöyle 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 yapacağım derken aşağı düşüyor. Bayağı komikti. Bu arada Sese Gel Çocuk kanalına abone olmayı da unutmayın. Burası neresi? Ya ben buraya gelmemiş miydim? Aa!
Hayır, hayır, hayır. Hayır. Neden? Neden? Bakalım azıcık güzel. Hayır, git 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 git. Hadi al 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 al. Hayır, ha. Hadi can açıl açıl açıl. Hayır. Olsun. Ya ben buna çıktım da canım geliyor. Şuradan gideceğim. Yes. Tek sıkıntı şuradaki dikenler. İşte bu. Tamam, şimdi şuradan can alalım. Yes! Burada ne var? Astral kumlara hoş geldiniz. Biz ruhlar size yardım etmek için buradayız. Aa, bu ruhmuş. Ama iskelet. Aa, gemi. Yine. Ya var ya, gemiye binmekten nefret ediyorum. Ama denizde binmek. Yok, ben denizde hiç sevmiyorum. Çünkü o işte gidiyor. Aha, orada bir abimiz var. Hemen oraya gideceğim de. O ne yapıyor? Birazcık gemimiz olmuş olabilir.
Bakıyoruz ne diyor? Sana yardım edebileceğimi sevindim maceracı. Eğer kaybolursan sadece ışıkta takip etmen gerektiğini unutma. Ha. Ha. Abi video 10 dakika olacak. Bir bakıyorum. Evet. Merdiven var. Onu mu gör? Nereye gideceğim? Ha, şuraya. Şurada da merdiven var. Ben yanlış görüyorum ya. Abi bu ne? Nasıl bir şey bu? Heh. Ya kamerayı bir sen kendin ayarla. Evet, buraya geldim ben. Ne yapacağım şimdi? Orada bir tane basamak var. Ah, burada bir şey gördüm. Vallahi. Vallahi demiştim. Of, buradan oraya gidelim. Aa, dur şurada basamak var. Yanlışlıkla ikinci basamağa geldim. Buraya gidemiyorum. İşte. Hayır, tutun oraya. Tutun oraya. Tutun oraya. Astral tapınaktan nefret ediyorum. O yüzden 2 dakika bir reklam çıktı. Onu da hallettik. Bir de 11 dakika olmuş. Evet. Bak vallahi delireceğim şimdi Astral tapınaktan ya. Astral tapınaktan galiba ben şey olacağım. Galiba ben kusacağım ya. Ay gene gideceğim ya. Sonunda huzur. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanal Mustafa Nix 2 veya Mustafa Nix'e veya Mustafa Nix Kesit'e abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz.